Nihat Osman. Mert Aha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Winlere doyamıyoruz. Her maç win olmaz ki böyle ya. <laughs> Hayır öyle kolay da değil yani. Kaç takımın arasından çıkıp win alıyorsun ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu kayalara bizi atan arkadaşı.
Enemies ahead!
Nereye indi?
Enemies ahead!
Abi oyun yüklenmedi bende.
Nereye lan bir daha at elimize. Ben biraz önce bot mu sandım? Ee, beni çağırıyor. Hadi gidelim.
Davet icabet eder. Yeleğim yok. Yelek kolaydı.
Bende de
Ben gidiyorum.
bir seviye ver bakalım. <clears throat> Volkan geldiyse bitti.
Abi böyle iki isim bırakmış. Benim için.
Enemies ahead!
Sıkma sıkma, bekle, yakınlaşan böyle sıkalım.
Zangara gel.
Adam adam önümde, bir dakika. Adam önümde sessiz. Mavi binada.
Bomba atayım oraya.
Ama tam bilmiyorum, dışarıdaydı, evin içinde değildi. Ha bak karşıda yolda.
Atladım.
Biraz daha yaklaşalım mı?
Dur abi dur, o, gö- o gösterir.
Volkan holo molo bir şey var mı?
Yok abi. Sadece o bende sıkabilir takılı.
Heh, sen orada bekle.
Enemies ahead!
Geçiyor geçiyor. Aha headshot yedi.
Geçelim soldan.
Takıldım ben buraya. Mezarcı gibi oldum. Zehra. Zehra'ya bak sen.
Oha o nasıl bir şey öyle?
Zehra fena sıkıyor. Volkan.
Geliyor geliyor abi yolda. Çok güzel de. Kenara çekeyim de.
Kanka orada adam var adam.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Hakan abi kaldır. Tamam. Gideceğim ben Samet abiye.
Evet.
Hocam nasıl?
Ölü var mı?
Baygın çok.
Zehra'yı öldürmeseydiniz.
Değil mi?
Öldü öldü abi.
<clears throat>
Murat abi konuşuyoruz onunla. Ha bot. Yok oldu. Bir tane lazer vardı istiyorum.
Lazer mi var nerede?
I got supplies.
Zehra fena vurdu ya. Lan hala bir seviye yelekte dolanıyorum ya. Demeye kalmadı. Sağ olsun.
Va, va, va- vallahi ben de bir seviye kullanıyorum abi.
I got supplies.
İşte gerçekten Zehra mı? Hadi Hako biz buggy'e binip gidelim, bunlar konuşsun.
O benim garajda Uaz'ım var. Nerede benim Uaz'ım?
Ya yelek lazım bana ya.
İşaretledim ya.
Samet abi almadım onu.
Yok Samet abi sen.
Yo ben üç x buldum. üç x demişim.
Ya
üç yelek buldum.
oyun manyak mı ya?
Park yeleğe götürsene beni.
Bilmiyorum.
Al şey al.
O şeyi yapamadım ya Hakan joystick'i.
Bir yerde herhalde. Mesajlara bakalım bir.
He.
Burada burada amca.
Watch out!
Hı, şuradayım.
Enemies ahead!
Bu ne ya? Ha, geçti.
Hadi sen sür arabayı. Ben cam basacağım.
Üç yeleği varmış. Parçalanmışsın Hakan. Ayıp.
Ne? Bence kapatma ya. Bak. Yok yok kapatma hiç. Tamam kapatalım. Havalanmadım yet yetmez mi?
Yukarı dediğin çatıdan mı lan? Hani ben niye görmüyorum? Ömer getir bakayım o üç x'i.
I got supplies.
Al da gel, al da gel.
Abi nasıl getireyim? Benim silahlarım var.
Neyin var? Dürbün alıp geleceksin oğlum al.
M yedi var. Verecek mi M yedi?
Lan şu arabaya binip gitsenize. Siz niye ikiniz gidiyorsunuz ya? Ayrı ayrı oynayalım o zaman.
Ömer dürbünü al dedim. Dürbünü, silah al demedim sana.
Ha, dedim abi benim yok ki sen. M kırk dokuz var. Bizim yok ki.
Tamam.
Araba sesi.
Adam işte adam.
A- adam var, adam. Solda adam var.
Ya ne şöyle ya.
Marked a location.
Ee,
Enemies ahead!
Adam nasıl çıkıyor mu? Adamlar mal gibi paket oldu.
baktım durup. Ben de tesadüfen gördüm. Geçerken gördüm.
Vallahi tesadüf. Aldım, bir hiç şey yapmadım. Baktım Hakan bana bırakmış dedim. Sağ olsun dedim. Kar doksan sekiz var.
Ya adamlar gelecek bize doğru. Ben geleceğim. Adamlar tepede.
Watch out!
Hangi tepede? Vallahi billahi iki, sadece iki defa dediğin gibi.
Marked a location.
Rumeli işaret attı ya.
Oğlum şuradan bir sıktı lan bana.
Watch out! Enemies ahead!
Hı.
Mert yapma Mert.
Uçak sahibi yedi herhalde. Evet yedi.
Marked a location.
Adamlar kafa çıkartıyor. Mert oradan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama ne bilemedim. Al. Kaçmasa
Enemies ahead. Location.
Bence de yani.
Ayaz'cığım ne yapıyorsun babacığım?
gördüm Hakan işaret ettiğim yerde o da kaçtı geriye. Kaçmasaydı kafasını alıyordu.
Anneye bakayım ben.
Aynı sol taraf. Botu vurdu. Ha önümde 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 önümde.
Sen nereden sıktın?
Enemies ahead.
Body vurdum ona düşmedi. Niye? Kaya arkasına geçti.
Marked a location.
Ömer senin ne işin var orada Ömer?
Ya üç x üç x'e ne olmuş ya?
Küçük çöktü.
Enemies ahead.
Soldan adam geliyor Ömer.
Enemies ahead.
Tamam tamam tamam.
Burada Michael.
Oyun bitti.